Günün ilk ışıkları Utah çölünün kızıl kayalarına vururken, sessizliğin içinden bir aracın motor sesi yankılandı. Hava serindi ama güneşin yakıcı yüzünü göstermesi uzun sürmeyecekti. Direksiyonun başında genç bir adam vardı, Aron Ralston. Gözlerinde kararlılık, yüzünde maceraperest bir gülümseme. O sabah onun için sıradan bir keşif günüydü. Doğa, macera ve yalnızlık, hepsi onun tutkusu, belki de bağımlılığıydı. Aron o sıralar 27 yaşındaydı. Colorado'nun Aspen bölgesinde yaşıyor, hafta sonlarını genellikle doğada geçiriyordu. Mühendislik eğitimi almış, ancak masa başında oturmayı hiçbir zaman sevememişti. Dağlar onun için özgürlüktü. İnsan kalabalıklarından, şehrin gürültüsünden uzaklaşmanın en iyi yolu, doğanın derinliklerinde kaybolmaktı. Blue John Kanyonu, Utah'ın en izole bölgelerinden biriydi. Turuncu kızıl renkli kayalarla çevrili, yüzlerce metre boyunca uzanan dar bir geçit. Bazı yerlerde duvarlar öylesine yakındı ki, iki kolunu açan biri neredeyse iki yüzeye birden dokunabiliyordu. Bu tür kanyonlarda yürümek tecrübe isterdi. Çünkü tek bir yanlış adım ölümcül olabilirdi. Fakat Aron deneyimliydi, yıllardır bu tür yerlerde tek başına tırmanışlar yapıyordu. O sabah çantasına birkaç parça ekipman attı, halat, kafa lambası, cep çakısı, birkaç enerji barı, biraz su, kamera, dijital fotoğraf makinesi, ilk yardım seti ve eldivenler. Fakat bir şeyi unuttu, nereye gittiğini kimseye söylemedi. Bu küçük gibi görünen ihmal, hayatının en büyük hatası olacaktı. Blue John'a vardığında güneş yükselmişti. Kayaların arasından geçen dar patikalarda yürürken doğanın büyüsüne kapıldı. Her adımda yankılanan ayak sesleri, rüzgarın duvarlarda oluşturduğu uğultu ve yer yer görünen mavi gökyüzü, hepsi insanı hem büyülüyor hem de ürkütüyordu. Kanyonun derinliklerinde ilerlerken, karşısına yaklaşık 3 metre yükseklikte bir iniş noktası çıktı. Buradan atlamak zorundaydı. Bu tür, slot canyon denilen yerlerde tırmanma, kayma, bazen de su birikintilerinden geçme gerekir. Aron ellerini iki duvara dayadı, ayaklarını yavaşça aşağıya indirmeye başladı. Fakat tam o sırada, ayağının altındaki kaya parçası oynadı. Refleksle kendini geri çekmeye çalıştı ama o küçük taş, yukarıdan daha büyük bir kayanın dengesini bozdu. Dev bir kaya kopup aşağı düştü. Aron birkaç saniye içinde kendini bir duvarla kaya parçası arasında buldu. Sağ kolu dirsek altından sıkışmıştı. İlk anda acıdan çok şaşkınlık yaşadı. Olayın ciddiyetini kavraması birkaç dakika sürdü. Kolunu çekmeye çalıştı, kaldıraç yapmaya uğraştı, fakat kaya yerinden oynamıyordu. Nefes nefese kalmıştı. Tamam, sakin ol, bir çözüm bulurum, diye kendi kendine fısıldadı. İlk birkaç saat boyunca kurtulmak için farklı yöntemler denedi. Kayayı kaldırmak için iplerini kullandı, vücudunu destek alarak kaldıraç gücü yaratmaya çalıştı.
Fakat taş 360 kiloluk dev bir kütleydi. Bir santim bile hareket etmiyordu. O an anlamıştı ki bu, birkaç dakikalık bir sorun değildi. Güneş battığında, kanyonun içi karanlığa gömüldü. Hava birden soğudu, sessizlik daha da derinleşti. Aron sırt çantasından küçük bir battaniye çıkardı, duvara yaslanarak oturdu. Kolundaki acı dayanılmazdı ama o gece için yapılacak başka bir şey yoktu. Ertesi sabah, güneşin ilk ışıklarıyla birlikte yeni bir umut doğdu. Belki de gece boyunca kayanın konumu biraz değişmiştir, diye düşündü. Yeniden denedi. Tüm gücüyle itti, çekti, bastırdı. Kayada en ufak bir oynama bile olmadı. Günün ilerleyen saatlerinde su içmeye başladı ama dikkatliydi, yanında yalnızca bir şişe dolusu su vardı. Çevresinde içilebilir su kaynağı yoktu. Suyu yavaş yavaş yudumladı, ağzını ıslatmak için bile zor kullandı. Enerji barlarını küçük parçalara ayırdı. Bu, uzun sürecek bir bekleyişin başlangıcıydı. Üçüncü güne geldiğinde, morali düşmeye başladı. Zihni, neden kimse gelmiyor, sorusuna takılmıştı. Sonra acı gerçekle yüzleşti, kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Ne ailesi, ne arkadaşları, ne de iş yerindekiler. Hiç kimse. Yavaş yavaş umut azaldı. Yiyecekleri azaldı, suyu neredeyse tükenmişti. Geceleri uyumakta zorlanıyordu, kolundaki kan dolaşımı kesilmişti, sinirler eziliyor, acı dayanılmaz hale geliyordu. Bazen çığlık atıyor, bazen dua ediyordu. Kimi zaman halüsinasyonlar görmeye başladı. Dördüncü gün, kamerayı çıkardı. Kamerayı bir kaya üzerine yerleştirdi ve video kaydı başlattı. Eğer biri bu kamerayı bulursa, dedi, bu benim hikayem. Sesinde hüzün değil, garip bir kabullenmişlik vardı. Ardından ailesine mesajlar bıraktı. Annesine, babasına, kardeşine, arkadaşlarına veda ediyordu. Beşinci günün sonunda artık bedeni susuzluktan tükenmişti. Güneşin altında kalan su şişesindeki son damlaları içmişti. Çişini bile saklıyor, birkaç damlasını ağzına damlatıyordu. Hayatta kalma içgüdüsü tüm utanç duygularını silmişti. Kanyonun duvarlarında yankılanan sessizliğin içinde kendi nefesini, kalp atışlarını duyuyordu. Gözleri kapanıyor, zihninde geçmişten sahneler canlanıyordu, çocukluğu, dağlarda geçen günleri, arkadaşlarıyla yaptığı tırmanışlar, ailesinin yüzü, bir konser gecesi, bir doğum günü partisi ve sonra, bir rüya, bir çocuğu kucağına alıyordu. Kendi oğlu olduğunu hissediyordu. O an bir şey fark etti, o çocuğu kucağına alabilmesi için buradan çıkması gerekiyordu. Altıncı günün sabahında artık kararını vermişti. Kolunu kurtarmanın başka yolu yoktu. Ölümü beklemek yerine, yaşamı seçti. Yanındaki ucuz çakıyı eline aldı. Önce kolundaki dokuları kesti. Derisini, kaslarını. Acı dayanılmazdı ama artık acı onun için yaşamın kanıtıydı.
Ardından kemiğe geldi. Çakının bıçağı işe yaramıyordu. Sinirlerin arasına sıkışmış kemikleri kırmak için vücudunu kullanmaya başladı. Kolunu duvara bastırıp tüm gücüyle bükerek kemiğini kırdı. İçeride bir çıt sesi duyuldu. Birkaç saniyelik o sessizlikte hayat yeniden başlamış gibiydi. Kolundan kurtulduğunda 127 saat geçmişti. Yani 5 gün 5 gece. Vücudu zayıf, susuz, kan kaybından halsizdi ama zihni bir anda berraklaştı. "Hadi," dedi kendi kendine, "şimdi eve dönme zamanı." Kolunun kesik kısmını kemeriyle sıkıca sardı, iplerini toplayıp yukarı tırmanmaya başladı. Tek eliyle, neredeyse 12 metre yükseklikteki duvardan tırmandı. Her adımında kan damlıyor, bedeni sarsılıyordu. Yukarı çıktığında güneş gözlerini aldı. Fakat o ışık, ölümün değil yaşamın simgesiydi. Yürümeye başladı. Her adımı bir mucizeydi. Kanyonun dışına çıkması gerekiyordu ama önünde kilometrelerce yol vardı. Toprak sıcaktı, rüzgar kuru. Vücudu susuzluktan çatlamıştı. Yaklaşık 5 kilometre yürüdükten sonra, şansı yaver gitti, bir aileyle karşılaştı. Hollandalı bir çift ve küçük çocukları, tatil için kanyonda geziye çıkmışlardı. Aron'un halini görünce hemen anladılar, bir mucizeyle karşı karşıyaydılar. Hemen su verdiler, yardım çağırdılar. Kısa süre sonra bir helikopter geldi ve Aron Ralston'u hastaneye taşıdı. Hastanede doktorlar şok içindeydi. 127 saat boyunca sıkışmış, kendi kolunu kesmiş, sonra kilometrelerce yürüyüp hayatta kalmıştı. Su kaybı ölümcül seviyedeydi. Vücudu enfeksiyon riski altındaydı ama yaşıyordu. Birkaç hafta sonra taburcu edildi. Sağ kolu dirsek altından yoktu ama hayata bakışı eskisinden çok daha güçlüydü. Birçok insan böyle bir travmadan sonra doğadan uzaklaşmayı seçerdi. Ama o tam tersini yaptı. Protez koluna tırmanış ekipmanı taktırdı ve yeniden dağlara döndü. Kazadan sonraki 2 yıl içinde onlarca zirveye tırmandı. Her tırmanışında o kayanın altında geçirdiği 127 saati hatırladı. Ama bu kez korkuyla değil, minnettarlıkla. Çünkü orada yeniden doğduğunu hissediyordu. Daha sonra yaşadıklarını kitap haline getirdi, Between a Rock and a Hard Place. Kitap kısa sürede dünya çapında ilgi gördü. İnsanlar bu hikayeyi yalnızca bir kazadan kurtulma öyküsü olarak değil, insanın varoluş mücadelesi olarak okudu. Ardından hikaye 2010'da Danny Boyle tarafından 127 Hours adıyla sinemaya uyarlandı. James Franco'nun canlandırdığı Ralston, o dönemde Oscar'a aday gösterildi. Filmdeki kolunu kesme sahnesi, sinema tarihinin en çarpıcı sahnelerinden biri olarak kabul edildi. Fakat Aron Ralston'un hikayesi filmle bitmedi. O, yaşadıklarını bir mesaj haline getirdi. Konferanslar vermeye başladı. Şirketlere, okullara, dağcı topluluklarına hitap etti. Her konuşmasında aynı şeyi söylüyordu: engel, yalnızca zihnimizde başlar.
Ben kolumu kaybettim ama hayatımı geri kazandım. Ona göre, o kanyonda yaşananlar fiziksel bir mücadelenin ötesindeydi. Asıl savaş, insanın kendi içinde, zihninde verilmişti. Umudun bittiği yerde bile bir neden bulmuş, o nedene tutunmuştu. O neden, hayata, ailesine, geleceğe dair bir inançtı. Psikologlar bu olay üzerinde yıllarca çalıştı. Hayatta kalma psikolojisi üzerine yapılan araştırmalarda, Ralston'un davranışları örnek vaka olarak gösterildi. Çünkü ölümle yüzleştiği o anda bile mantıklı düşünebilmiş, stratejik plan yapabilmişti. İnsan beyni ölüm korkusuyla başa çıkarken, bazen olağanüstü bir berraklık kazanır. Ralston'un hikayesi bunun canlı kanıtıydı. Bugün Blue John Kanyonu'na giden maceracılar hala o kayayı görebilir. Yüzeyinde küçük bir plaka vardır, Ralston's Rock. Kimileri o kayanın önünde sessizce durur, kimileri dua eder, kimileri fotoğraf çeker. Ama herkesin aklında aynı düşünce yankılanır, ben olsaydım ne yapardım? Aron Ralston şimdi ailesiyle birlikte yaşıyor. Evlendi, bir oğlu oldu. Zaman zaman röportajlarda, o rüyamda gördüğüm çocuğu artık kucağıma alabiliyorum, diyor. Dağcılığı bırakmadı, aksine daha da güçlendi. Hayatını, zorlukları fırsata dönüştürme fikrine adadı. Hikayesi, doğa tutkusunun ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterdiği kadar, insan iradesinin de sınır tanımaz gücünü kanıtlıyor. Her şeyini kaybettiğini düşündüğü anda, aslında hayatın değerini yeniden keşfetti. Çünkü bazen yaşamak, bir uzuvdan, bir alışkanlıktan, hatta bir benlik parçasından vazgeçmeyi gerektirir. Ralston'un dediği gibi, kolumu kesmedim. Hayatımı geri aldım. O 127 saatlik kabus, sadece bir kurtuluş hikayesi değil, insanın karanlığın içinden kendi ışığını bulmasının öyküsüdür. Ve belki de hepimize sessizce şunu hatırlatır, hayat, seni sıkıştırdığı yerde değil, senin içinden geçmeye cesaret ettiğin yerde başlar.